Değerli arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyiz. Bugün haftanın ilk günü, yine araçtan yapmak durumunda kaldım bu paylaşımı. Hafta sonu ev hali malum, çok sıklıkla paylaşımlar yapamıyorum. Çünkü Gökdeniz'e sözüm var. Hafta sonu bütün vaktimi ona ayırmak durumundayım. Ama bazen arada da kaytardıklarım oluyor. Yalana gerek yok. Fakat web sayfamızda sık sık paylaşımlar yapıyorum. İlginç haberler var. Elimden geldiğince güncel tutmaya gayret gösteriyorum. Web sayfası benim için daha kolay oluyor. Ve Eddie Hearn'ün bir açıklamasına denk geldim arkadaşlar. Yani görüntüyü izleyemiyorum. Sadece sesi dinliyorum. Öyle tahmin ediyorum, Matchroom Boxing'in YouTube kanalı olabilir. Usyk ve Joshua rövanş karşılaşması ile ilgili bir açıklamada bulundu. Bu hafta içerisinde dedi. Usyk'in menajeri Alex Krasyuk'la dedi bir görüşmemiz olacak. Rövanş karşılaşmasının detaylarını dedi konuşacağız. Bizim için dedi en realistik zaman dedi Mayıs ayı, Mayıs ayı gibi dedi bu karşılaşmayı yapmayı düşünüyoruz. Ben dedi bu karşılaşmanın İngiltere'de olmasını çok istiyorum dedi. Böyle bir açıklamada bulundu. Demek ki Usyk tarafı da karşılaşmanın Ukrayna'da olması yönünde bazı açıklamalar yapıyorlar. Ve Eddie Hearn'ün konuşması arasında bir cümle benim çok dikkatimi çekti arkadaşlar. Ben dedi Usyk'le Joshua rövanş karşılaşmasının PPV olacağını düşünüyorum dedi. PPV olacağını. Bu çok ilginç bir açıklama. Şimdi neden ilginç bir açıklama, ona geçmeden hemen kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Biliyorsunuz 2 gün önce de Tyson Fury bir açıklamada bulunmuştu. Anthony Joshua Alexander Usyk'le rövanş karşılaşması yapmak istemiyor. Rövanş karşılaşması yapacağıyla ilgili hiçbir işaret bize göstermiyor dedi. Burada Tyson Fury'ye ben de katılıyorum. Çünkü Anthony Joshua'nın artık bir şeyler göstermesi lazım. Hem rakip tarafına ve özellikle de Joshua'nın hayranlarına. Joshua çıkıp işte antrenörü, yeni antrenörü varsa şayet veya ilave edilen bir antrenör varsa onlarla çıkıp hayranlara bir açıklama yapması zorunlu hale gelmiştir diye düşünüyorum. Çünkü Joshua hayranları bu yaşananlardan da oldukça üzgünler, onu da tahmin edebiliyorum. Bakalım neler olacak bu hafta içerisinde, bir sonuç alınacak mı bekliyoruz arkadaşlar. Tabii ben hemen Usyk ve Joshua rövanş karşılaşması PPV olacak sözünü biraz açıklamak istedim arkadaşlar. Bu çok tuhaf bir açıklama. Neden? Çünkü daha önce hatırlarsınız Matchroom Boxing, yani Eddie Hearn, Anthony Joshua da dahil bütün karşılaşmalar Sky Sports'ta yayınlanıyordu. Fakat Eddie Hearn'ün Sky Sports'la anlaşması geçtiğimiz Haziran ayında sona erdi. Sadece bir karşılaşma kalmıştı.
Joshua'nın son karşılaşması kalmıştı. Biliyorsunuz bunu aynı zamanda DAZN'la birlikte Sky Sports'ta bu karşılaşmayı yayınlamıştı. Ama artık tamamen DAZN'da yayınlanıyor. Şimdi DAZN'da PPV diye bir kavram yok. Biz DAZN'la abonelik usulü çalışıyoruz arkadaşlar. Yani abone oluyoruz. Her ay bir miktar para ödüyoruz ve o ay içerisinde DAZN'un yayınladığı karşılaşmaları izleyebiliyoruz. Bu Türkiye'de de böyle. Dünyanın her yerinde bu şekildedir. Ve dolayısıyla biz hatırlamıyorum ama 16-17 lira civarında ödüyoruz aylık. Amerika'da 20 dolar olması lazım eğer yanılmıyorsam. Şimdi Eddie Hearn'ın bu yapmış olduğu açıklama tüm boks hayranlarını yerdi. Çünkü biz yani normalde bizim bir anlaşmamız var zaten. Abonelik sözleşmemiz var. Bu karşılaşmada burada çıkacaksa biz bunu yine aynı eski düzen abonelik sistemi içerisinde izlemek istiyoruz. Ekstra bir PPV ödemek istemiyoruz arkadaşlar. Tabii Eddie Hearn bu açıklamayı yaparken hani bu sadece İngiltere sınırları içerisinde mi geçerli yoksa tüm dünyada mı bu PPV olacak? Bununla ilgili detayı açıklamadı. Ben PPV olacağına inanıyorum dedi. Şimdi bakın, biliyorsunuz Anthony Joshua 2019 yılında Andy Ruiz Jr. karşısında bir mağlubiyet yaşadı. Zaten bizim Boks Haber de bu şekilde çıktı biliyorsunuz. Ve rövanş karşılaşması olacaktı Suudi Arabistan'da 7 Aralık'ta. Ve Sky Sports'ta yine yayınlanıyordu bu karşılaşma. PPV olarak İngilizler 19 pound ödüyorlardı. Ve bu bir anda 25 pound'a çıktı arkadaşlar. Ve boks hayranları yine buna büyük tepki gösterdiler. Bakın, aylık ödemiyor arkadaşlar bunları. Yani maç başı, yani o gün bu karşılaşmayı izlemek için 25 pound ödüyorlar. Dolayısıyla ne tür bir açıklamalar yapılmıştı o dönemlerde? Muhtemelen Joshua yenilecek. O nedenle böyle bir uygulama yaptılar. Hani son anda tekrardan iyi bir miktar para alalım yönünde açıklamalar bu şekildeydi. Şimdi Eddie Hearn tekrar aynı şeyleri konuşuyor. Benim aklıma direkt hemen o taraf geldi. Şimdi şu anda da zaten dünya genelindeki boks hayranları bununla ilgili tepkililer. Tepkili olacaklarını düşünüyorum. Çünkü Andy Ruiz Jr. karşılaşmasında da, rövanş karşılaşmasında da bu fiyatın yükselmesine çok büyük tepki göstermişlerdi. Bakalım bunun detayları bu hafta içerisinde çıkacak. Arkadaşlar şimdi şöyle bir durum var bakın. Biz 16-17 lira ödüyoruz aylık. Şimdi PPV olduğu zaman, bugün Amerika'da yaşayanlar bilirler, 70 dolar. Hani o bizim çok önemsiz dediğimiz karşılaşmalar var ki son günlerde biliyorsunuz özellikle PBC'de genellikle önemli boksörler var ve bu boksörlerin karşılaşmaları önemli önemsiz hepsini PPV yapmaya çalışıyorlar ve 70 dolar ödüyorlar arkadaşlar. Haftada 70 dolar. Yani dikkatinizi çekerim, bu oldukça yüksek bir meblağ. Buna tüm boks hayranları da tepki gösterecektir. Yorumlara henüz daha bakmadım. Ve Eddie Hearn'ın bu yapmış olduğu açıklamayı da ben de aynen daha önce Andy Ruiz ve Joshua rövanşında olduğu gibi boks hayranlarının aynı tepkiyi vereceğini düşünüyorum ve muhtemel yine Joshua'nın kaybetmesi muhtemel olaraktan düşünülüyor. Eddie Hearn de bunu böyle düşünüyor. DAZN da bunu bu şekilde düşünüyor ve böyle bir farklılıklar yapacaklar. Bunu Eddie Hearn söyledi. Bakalım buna boks hayranlarının tepkisi nasıl olacak? Bunu da bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Tabii biliyorsunuz son günlerde artık böyle ünvan, hani iyi bir isim bırakmak bir tarafa dursun. Artık herkes parayı konuşuyor. Çok materyalist bir ortam oluştu. Biliyorsunuz George Kambosos Jr. da şu an 135 hafif siklet kemerlerinin tamamı şu anda George Kambosos Jr. da parayla ilgili çok enteresan açıklamalar yapıyor. Bir türlü seçim yapamadı ve bunlar da boks hayranlarını çok geriyor. Ve Joshua'da da rövanşla ilgili henüz bir atılım, bir işaret göremiyoruz. Bununla ilgili bir trash talk hani bazen yapıyor ama bu yeterli değil. Joshua'nın da çıkıp artık bu karşılaşmanın tanıtımıyla ilgili bir an önce açıklamalar yapmasını ben çok istiyorum. Özellikle Joshua hayranları çok üzülüyordur. Ama bunlar bir tarafta duruyor ve Eddie Hearn daha hala ortada, bizim Adana'da dedikleri gibi fol yok, yumurta yok. Şimdi bu karşılaşmanın PPV olacağı yönünde açıklamalar yapıyor. Dolayısıyla bu açıklamalar sinir bozucudur arkadaşlar. Yani bakın, miktar önemli değil ama insanlar kendisini kötü hissediyor. Ben şahsen öyle hissediyorum. Yani benim bir abonelik sözleşmem var ve bu karşılaşmaları izleyeceğiz. Siz de bize bunu taahhüt etmişsiniz. Şimdi ekstradan bize bunu PPV olarak getirirseniz bilmiyorum. Yani getirecekler mi belli değil ama inanıyorum dedi. Umarım bu sadece İngiltere için geçerlidir. Çünkü Amerika'da ve dünyanın diğer ülkelerinde insanlar bununla ilgili oldukça tepkili olacaklardır. Sizin tepkiniz ne olacak? Bunu da bekleyip göreceğiz yorumlarınızda. Bir sonraki haberde görüşmek dileğiyle diyorum. Esen kalın arkadaşlar.